Merhaba sevgili dostlar. Kadir Gecesi'nde ne yapılabilir? Kur'an-ı Kerim'de bin aydan daha hayırlı olduğu ifade edilen, yani seksen üç sene dört ay gibi bir zaman eden ve ondan daha hayırlı olan bir günde, bir gecede ne yapılabilir? Bin aydan daha hayırlı olan bir insan ömrünün bereketini, sevabını kazanmak üzere ne yapılabilir? Evet, bu sorunun cevabını aramaya çalışalım. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bir sure, Kadir Suresi olarak İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr leyletul kadri hayrun min elfi şehr diyerek ifade edilen Kadir Gecesi, nereden bilirsin Kadir Gecesi'ni? Ee, onun Allah yanında bin aydan daha hayırlı olduğunu ifade eden bu ayeti kerimeler, evet, onun bir insan ömrü, azami bir insan ömrünün sevabını ona kazandıracağını ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla bu çok önemli bizim için. Öyleyse en başta Kadir Gecesi hangi gündür? Ondan biraz ona bakalım. Kadir Gecesi için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu Ramazan'ın son on gününde arayın buyurmuş. Başka bir rivayette de son on gün içerisinde tek gecelerde arayın buyurmuş. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi gibi bu gecelerde arayın buyurmuş. Bir rivayette de yirmi yedinci gece olarak onu görüyoruz. Ümmetin ekseriyeti de onu yirmi yedinci gece, gece olarak kabul etmiş ve onu değerlendirmeye çalışıyor genelde. Ama e, tarih içerisinde baktığımızda Kadir Gecesi'nin farklı günlerde olduğunu da görmekteyiz. Dolayısıyla aslında son on günü iyi değerlendirebilenler, yani son on günde tamamen kendisini ibadet-ü taata verenler, verebilenler, onlar Kadir Gecesi'ni daha iyi değerlendirmiş olacaklar, onu yakalamış olacaklar. Kadir Gecesi neden gizlenmiş? Kadir Gecesi son on günü daha iyi değerlendirelim diye gizlenmiş. Bir geceye o söylenmiş olsaydı, şu gecedir denmiş olsaydı belki insanlar sadece o geceyi değerlendirirlerdi. Ama yani yirmi yedinci gece her ne kadar öyle denmiş olsa da son on geceyi çok iyi değerlendirmek gerektiğini görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda o oruç farz olduğu ikinci seneden, Medine'deki ikinci seneden itibaren son on günü, Ramazan'ın son on gününü hep mescitte bir çadırda, bir bölmede, orada itikafta geçirmiş. Yani kendisini biraz dışarıdan soyutlamış, tamamen kendisini Allah'a ibadete, Kur'an okumaya, evrad-ı ezkara, dua okumaya hasretmiş. Dolayısıyla bir mabede, son on günde bir mabede kapanıp, bir mescide kapanıp orada tamamıyla kendisini ibadete ver, veren kimse zannediyorum onu yakalamış olacak. Son on gün içerisinde Kadir Gecesi'ni yakalamış olacak ve dolayısıyla seksen üç sene dört aylık azami bir insan ömrünün sevabını, mükafatını da kazanmış olacak. Efendimizin Buhari'de geçen hadisi şeriflerinde kim oruca inanarak Allah emretti diye ve sevabını, mükafatını Allah'tan bekleyerek oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanır dediği gibi, kim inanarak ve yine mükafatını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır. Demek Kadir Gecesi geçmişe bir sünger çekmek için, geçmiş bütün günahları silmek için bir fırsat, bir imkandır. Dolayısıyla bir tazelenmektir, bir yenilenmektir ve ağırlıklarından, yüklerinden kurtulmaktır. Öyleyse o geceyi çok iyi değerlendirmek lazım. O gece ne yapılabilir? Elbette ki Kur'an okunur. Elbette ki en başta kıyam dediği, denildiği gibi kıyam yani namaz, namaz kılınır. Nafile namaz kılmak, o geceyi namazla geçirmek, ayakta bulunmak, uyanık olmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ailesini, yakınlarını o gece uyandırıyordu. Bediüzzaman Hazretlerine baktığımızda o da son on günde, on gecede talebelerini, çevresindeki insanları uyanık tutmaya çalışıyor. Onlara geceyi değerlendirmelerini tavsiye ediyordu. Dolayısıyla Kadir Gecesi'ni yakalamak bir gayret olmalı. Yani atalarımız ne güzel söylemiş. Her geceyi kadir bil. Her geleni Hızır bil. Karşılaştığın her sırlı bir insanla karşılaştığında onu da Hızır bil diyerek bu şekilde Kadir Gecesi'ni yakalamak için her geceyi değerlendirmek İmam-ı Azam'ın fikrine, görüşüne göre o bütün bir sene içerisinde gizlendiğine göre öyleyse bütün bir seneyi ibadetle, taatla, dua ile, niyazla geçirenler o geceyi mutlaka yakalayacak. seksen üç sene dört aylık bir mükafatı da, büyük mükafatı da kazanmış olacaklar. Evet, tabii ki önümüzdeki günler yine o tek günler, tek geceler, efendim onlara dikkat etmeli ama yirmi yedinci gece onu mutlaka çok iyi değerlendirmeli ve Kadir Gecesi'nin kadrini, kıymetini bilerek ondan istifade etmeye çalışmalı. Kadir Gecesi'nin kadrini, kıymetini bilenler, onlar onu çok iyi değerlendirirler. Duayla bir kenara çekilip eline bir dua kitabı alarak dua okuyanlar, Aynı zamanda namaz kılanlar, aynı zamanda Kur'an okuyanlar, aynı zamanda o gün biraz sadaka verenler, elbette ki şöyle güzel tevbe istiğfar cümleleriyle Allah'ım beni affet, Allah'ım beni bağışla diyenler, onlar çok şey kazanacaklar. Efendimiz'e Hazreti Ayşe annemiz soruyor. Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ni bilirsem diyor hangi gündür, onu yakaladığımda ne okumalıyım? Efendimiz Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna fa'fu anni. Çoğul sigasıyla da söylenebilir. Allah'ım sen affı seversin, affedicisin, affetmeyi seversin, sen çok cömertsin, beni de affeyle veya çoğul sigasıyla bizi de affeyle diyerek bütün dostlarımızı, kardeşlerimizi, müminleri içine alacak şekilde dua etmeli. Bunu çokça okumalıyız. O, o gece Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna şeklinde çokça okumalıyız. Evet, Kadir Gecesi kadri kıymeti bilmesi gereken gecelerden bir gece elbette ki. Geçmişi bir, geçmişimize bir sünger çekmek için bir fırsat ve bir, bir ömür sevabını kazanmak için çok büyük, önemli bir gece. Dolayısıyla inşallah gafletle geçirmeyelim. Onu çok iyi değerlendirmeye çalışalım. O bir ömrümüze ömür sevabı katmak için inşallah bu fırsatı kaçırmayalım.